Gol atarsam video biter. Tamam. Bibi ve yenilirsem video biter. Gol atarsam değil, yenilirsem oldu. Hadi başlayalım o zaman. Full bola gidecek herhalde. Yenilmem ki. Yani, abi bir yüksek kupa abi ya. Yüksek kupayla girdik ya. Neyse ben, ben yenebilirim. Zaten bizim adamlar bir işe yaramadığı için. Al kanka şunu. Şurada baz var dediğim anda bana sıçradı. Ya Rico yapacağın yani işi. Düzgün oynayın arkadaşlar. Düzgün oynayın. Attı, şok attı, şok attı. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Bekle. Lan. Aa, aa, böyle adam olacaksınız. Bir de kendisi sinirli atıyor. Rico'ya bak. <laughs> Al kanka şunu bana geri verirsin dediğim anda hemen neden veriyorsun? Bekle biraz. Al şunu. Bas. Hayır böyle. Böyle oynanır kardeşim. Adam ol öyle gel. Böyle oynanır. Adam ol öyle gel. Ha? Adam olacaksınız. Hala yenilmeyeceğim. Adamlığımı göstereceğim. Arkadaşlar bu arada rap şarkısı istiyorsanız like atmayı unutmayın. on like, on, on abone ve on like'da rap şarkısı da atacağım. Hadi. yirmi dokuz. otuz bir ne ara geçti lan? Al. Ay böyle kabak oldu baza. Ama bizim bu işin az ama yani. Bul ya. Hadi. Yaparsınız dostlar. Biz berabereden de yeneriz kardeş. Berabereden de köşeye atacak. Neden kapatıyorsun? Sen buraya gideceğim. Yoksa buraya atacaktı zaten. Hepsi o adamlar yüzünden ya. Ha, kapat lan kapat.